Herkese merhaba arkadaşlar. Didim merkezdeyiz. Efeler Mahallesi'nde site içerisinde çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Sosyal anlamda gelişmiş bir site. Kafesi, restoran, havuzu her şeyle mevcut. yedi yirmi dörtte güvenliği var. Bahçe mükemmel, ev mükemmel. Baştan aşağı tadilat yapıldı. dört artı bir ve satış rakamımız gerçekten çevreye göre çok uygun bir rakam. iki milyon sekiz yüz elli bin T L. Evet arkadaşlar, dört artı bir ayrı mutfaklı, tamamıyla her şeyi yapılmış. Çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Geniş balkonlu ve gördüğünüz gibi dış cephede de içte de hiçbir tadilat istemiyor. Hemen taşınabilirsiniz. Çok güzel bir peyzajı var. Özellikle bu evlere bayılıyorum. Bu siteye de bayılıyorum. Böyle bir genel gösterir misin? Mükemmel bir yeşil. Ben yazlıkta oturuyorum dedirtecek bir ev aslında burası. Tadilat da yapılmış. E fiyata baktığımızda da çevredeki satış rakamlarından çok çok uygun. iki milyon sekiz yüz elli bin T L'ye sahip olabileceğiniz bir yer. Geniş balkonlu ve sitenin yedi yirmi dört güvenliği var. Havuzumuz var zaten, drone görüntülerinde gördünüz. Yan tarafında kafemiz var. Çok güzel bir kafemiz var arkadaşlar. Zaman geçirebileceğiniz. Güvenliğimiz mevcut. Gayet de güvenli bir site. Güzel de bir bahçesi olunca, e, evde hiçbir masraf istemeyince bence hemen alınabilecek bir ev haline geliyor. Üst taraf zaten kapatılmış, geniş bir balkon var. Böyle bir gösterelim balkonu istersen. Giriş kısmından devam ediyor. Mutfak kısmına kadar geliyor arkadaşlar. Burası mutfak ama buraya kadar genişliyor. Şöyle gösterelim. Bazıları, bazı evler camla kapatmış. Çok da güzel gözüküyor. İstenirse siz de camla kapatıp yeni bir yaşam alanı yapabilirsiniz. Kış bahçesi tarzında tasarlayabilirsiniz burayı. Dış cephede antrasit ve beyaz renkler kullanılmış. İç taraflar zaten tamamıyla yenilendi. Elektrik su tesisatı da dahil bunun içerisine. Her şeyle yenilenmiş bir villa sahibi olacaksınız. Hem dört artı bir hem de iki milyon sekiz yüz elli bin T L. iki milyon sekiz yüz elli bin T L'ye şu anda yer kalmadı arkadaşlar. Gerçekten yer kalmadı, bulamıyoruz. Tanıtmak için de yer bulamıyoruz. Bunlar da son kalan fırsatlar. Bence bundan sonra özellikle bayram sonuna ben büyük bir zam bekliyorum. Bayramda olmak üzere, dahil olmak üzere büyük bir zam bekliyorum arkadaşlar. Burada da nektarinler var. Harika değil mi? Çok güzel değil mi? Bak arka bahçesi de mükemmel. Her taraf yemyeşil. Her taraf yemyeşil. Şimdi girişimiz burada.
Girişimiz burada. Seni böyle alacağım. Neden böyle alacağım? Şu kapıyı kapatacağım. Bu kapıyı kapatacağım. Çünkü buraya harika bir vestiyer alanı yapmışlar. Buraya da komple bir cam koymuşlar. Gün ışığından faydalanmak için çok güzel olmuş. Seni böyle alayım, hatta daha net gösterebileceksin. Bak burada da dolaplar devam ediyor. Çok şık değil mi? Değil mi? Tavana kadar gitmiş. Şurası çok güzel olmuş. Mesela burada oturup ayakkabınızı falan da giyebileceksiniz yani. Bunu da düşünerek yapmışlar. Harika olmuş. Teyzemiz de çok iyi bu arada. Az önce muhabbet ettik. Işığınız açık kalıyor. Işığı söndürün. Benlik bir şey yok ama size fatura gelmesin dedi. Böyle de komşularınız var. Şimdi burada da lavabomuz var. Eve girdik. Salondan gözükmüyor. Lavabo gayet de kullanışlı. Misafirler için ideal bir lavabo arkadaşlar. Alt katta zaten oda yok. Oda olmadığı için de banyoya da gerek yok. Burası da salon kısmı. Salon mutfak. Mutfak dediğim gibi ayrı gibi. İstenirse tamamen buradan ayrılabilir. Ayrıymış, birleştirmişler. Salon metrekaresi de bence ideal. E dışarıda da bir kış bahçesi olarak kullanabileceğiniz bir alan olunca double bir salon olmuş oluyor. Hemen ölçümünü yapalım. Burası toplamda on dokuz metrekare. Çorum'u bulduk yine. on dokuz metrekarelik kocaman bir alan arkadaşlar. Gayet de güzel. Gerçekten güzel. Laminat olması da büyük bir avantaj. Temizliği de yeni bitti. Hali hazırda ilk çekim yapan emlak da biziz herhalde. Biz de satarız diye umuyorum. Çünkü bu fiyatlara yer kalmadı. Hemen şöyle bir dışarıya çıkalım. Balkonu tekrar bir gösterelim. Kafalarda karışmasın. Şu alanı değerlendirin. Bu alanı kesinlikle değerlendirin. Hemen böyle camları kapatacağız. Şuraya kadar mesela camla kapatalım değil mi? Gerisine gerek yok. Balkon olarak kullanın. Burayı camla kapatın. Bakıyorum yapanlar var mı? Burada yapmışlar. Çok da güzel duruyor. Mükemmel bir alan elde etmiş olacaksınız. Buraya çarptım. Düşün yani geçerken buraya çarptım. Düz yolda yürüyemiyorum artık. Çok sıcak arkadaşlar. kırk derece bir sıcaklık var. Belki de şu an kırk iki kırk üç derecedir. Zaten uyarıyorlar. Meteorolojiden uyarı geldi. Pazar, pazartesi, salı gününe dikkat edin diyorlar. Çok sıcak. Burada da böyle bir depomuz var. Buranın içerisi temizlendi. Ve burada da güzel bir mutfağımız var. Altta ve üstte antrasit çerçevenin içerisinde beyaz lake kapaklarımız mevcut arkadaşlar. Üst tarafta da tavana kadar yükseltilmiş bir mutfak dolabı. Tezgahımız çimstone ve tezgah arası da küçük seramiklerle yapılmış. Siyah da derzler atılmış ki en güzeli bu. Çünkü siyah derz her zaman mutfağı yeni gösteriyor. Beyaz olduğunda leke yapabiliyor. Sürekli temizlemek zorunda kalıyorsunuz. Gayet güzel. Alt kat için çok ideal bir salon mutfak gezdik. Kocaman balkonların olması çok büyük bir avantaj. Buradan da böyle merdivenimiz var yukarıya çıkış için. Yukarıya çıktığınızda da iki tane odamız. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var.
Şöyle bir gösterirsen koridor, orada bir dolap var. Birazdan bakacağız. Bu şekilde merdiven ayırmışlar. Çok da güzel olmuş. Korkuluk yapsalardı biraz daha daraltırdı burayı. Daraltmak istememişler. Koridorun sonunda banyo lavabomuz var. Bakın. Dilimde tüy bitti. Artık ama söyleye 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 sonunda birilerine yaptırabildiğime mutluyum. Klozet kapalı. Kullanamıyor kimse. Kullanamadığı için de tertemiz bir ev sahibi olacaksınız. Çok da mantıklı bir hareket. Yazıktır, müteahhit firma buna para veriyor. Dışarıdan biri geliyor kullanıyor. İşte düşünün beş kişi geldi. beşin ikisi kullandı. E artık biliyorsunuz ki hastalıklar da çoğalmaya başladı. Dikkat etmek lazım. Visam'ın gömme rezervuarı var burada. Duş alanımız burada. Duşakabin gelecek. Lavabomuz da burada. Yerler laminat. Burada bir odamız var. Bu odanın ışıklarını hemen bir yakalım. Yakalım. Yatak başlığını da yakalım. Çok da güzel yatak başlığı var. Kitap okumak için ideal bir aplik bırakılmış oraya. Böyle evleri çok seviyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Ben satınca da mutlu oluyorum. Burası toplamda on bir metrekarelik bir oda. Bence gayet de yeterli. Yatak koyduk, dolap koyduk. Yetebilecek bir metrekaresi var. Güzel bir metrekarede güzel bir oda. E dört artı bir. Burayı giyinme odası da yapabilirsiniz isterseniz. Burası da buradan yanıyor galiba. Ya da buradan. Çok güzel olmadı mı? Değil mi? Harika gözüküyor. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz bir de bunları. Yukarıya aşağı doğru ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi buraya bir dolap yapılmış. Burada kocaman bir, eskiler buna yüklük derlerdi. Sizin evde de var mıydı? Bizim köy evinde vardı mesela. Yorganları falan, döşekleri koyarlardı. Çorum şu an bile soğuk biliyor musun? Gece yatamazsın mesela. Gece kesinlikle o yorganın üstünü örtmen lazım. Yoksa uyunmuyor. Sivas, Çorum gibi yerler soğuk, hala soğuk. Yazın ortasında bile gece yatarken üşüyorduk. Ama güzeldi. Güzeldi. Burada pişiyoruz. Bu sene çok sıcak olmaya başladı değil mi? Her sene geçen seneye göre daha sıcak olmaya başlıyor. E artık dikkat etmiyoruz. Çevreye bakmıyoruz. Hor kullanıyoruz. E, doğa da intikamını alıyor. Şimdi burası da güzel. Dolaplar yapılmış. Bakacağım birazdan onlara. Bir balkonumuz var. Oraya da çıkacağız. Burası toplamda on dört metrekare. Yatak zaten oraya ayarlanmış. Yatak başlığı konulmuş. E, dolaplar da buraya karşılıklı konulmuş. Dolap almanıza gerek yok. Direkt yatak koyup devam ediyorsunuz burada. Çok güzel bir dolabımız var. Burada tavana kadar yükseltilmiş. Burayı yetmez diye düşünmüşler. Dönmüşler, aynısından bir tane de buraya koymuşlar. Güzel olmuş, şık olmuş, tertemiz. Ve balkon var. Şimdi balkon o kadar güzel ki. Bak balkon buraya kadar geliyor. Diğer mutfağa kadar. Şöyle mutfak diyorum, odaya kadar. Şöyle bir senle e, değiş tokuş yapalım yerleri. Böyle alayım. Yakından beni çekme, çok çirkin çıkıyorum. Çok güzel bir Manzara yok mu? Değil mi? Site içerisinde ama böyle bir site de göremezsiniz bir daha. Gerçekten mükemmel. Yemyeşil. Zeytin ağaçlarınız var, meyve ağaçlarınız var. Çıkıp toplayıp yiyin. Kimse bir şey demiyor. Ama şöyle bir olayı da düşünün arkadaşlar. Hayal edin. Çocuğunuz, torununuz burada koşarken en azından bir ayağı toprağa değecek. O kötü enerjiyi atacak. Tabii bizim gibi çocukluk yaşayamazlar artık. Bizim zamanımızda teknoloji olmadığı için sokakta büyüdük. Ama bir nebze de olsa yine sokağa alıştırmak lazım. Toprağa ayağa değmesi lazım ki bu çocuklar ileride iyi bir yetiştirilme tarzı görsünler. İyi bir eğitim alsınlar. Bence çok güzel. Eğitim de sokakta başlıyor. Evde başlıyor. Ailede başlıyor. Şimdi alıyorlar. Bazen öyle bir görüyorum ki yurt dışından geliyor. Sadece çocuğun elinde telefon, tablet var. Başka hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. İletişim de kuramıyor. Karşıdaki kişiyle iletişim de kuramıyor. Özellikle mesela bizim yeni jenerasyon, benim yaşıtlarımın çocukları. Ben otuz yaşındayım. Düşünün bir çocuğu var. Sadece tablet, telefonda, sosyal medyadan çıkmamış. Gayet güzel bir yer. Sistemlerimizi de dile getirdik ama biraz daha sosyalleşmesi lazım çocukların bence. Şimdi güzel bir merdivenimiz var dedik. Burada zaten gün ışığında renkler kullanılmış, spotlar kullanılmış. En üste çıktık. Ne var en üst katta? Yine bir koridorumuz var. Koridorun iki ucunda odamız var. Ve bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Şimdi burayı da gösterelim. Ardından diğer odaya gideceğiz. Burası on bir metrekare. Yatak başlığı yine ayarlanmış. İstenirse biri çalışma odası, biri giyinme odası olabilir. İstenirse ikisini de misafir odası yapabilirsiniz. Ve burada bir balkonumuz var. Şimdi bu balkona aynı zamanda diğer odadan da çıkabiliyoruz. Oradan da bakacağız birazdan. Oradan da göstereceğim arkadaşlar. Bu yüzden çok vakit harcamadan diğer alanlara bakalım. Güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Bak. Tertemiz. Hiçbir eksiği yok. Ortak kullanım banyo lavabomuz. Yine sarmışlar. Vallahi tebrik ediyorum. Çok hoşuma gitti. İnanın çok hoşuma gitti. Bunu kimse kullanmıyor. Mis gibi tertemiz. Ben istemem. Ben istemem. İstemediğim bir şeyi de karşıdakine de satmak istemem. Bence güzel olmuş. Güzel de bir banyo lavabomuz var. Burada bak bir iki koku konulabilir. Değil mi? Güzel olur burası. Gayet şık, tertemiz. Duşakabin gelecek. İstenirse takılmayabilir de duşakabin buraya. Burası da ölçmeme gerek yok. on bir metrekare. Diğeriyle aynı metrekarede. Gayet güzel arkadaşlar. Gerçekten tertemiz, şık. Kare olması büyük avantaj bunların. Yatağı buraya koydunuz, dolabı istediğiniz yere sığdırabiliyorsunuz. Dikdörtgen olsa bunu yapamazsınız. Sıra geldi. Teras, balkon karışımı böyle uzun ince Rahmetli Ozan'ımızın dediği gibi böyle uzun ince bir yol arkadaşlar. Geldik gidiyoruz. Sınav koleji orada. Merkezi konum. Buranın üstünü kapattırın, kapattırmayın. Çok da önemli değil. Ama güzel. Ben yerinizde olsam. Ben yerinizde olsam. Şimdi diyorum ya böyle yaptırırım. Şuraya küçük bir zaten tesisat iç tarafta ya. Mutfak tesisatı. Hemen bu tarafa aldırırım bir tesisat. Buraya güzel bir küçük böyle mini mini mutfak koyarım. Neden biliyor musun? Bu iki oda buradan kullansınlar diye aşağı inip çıkmasınlar. Üstünde hafiften kapattırırım. Herkes kapattırmış zaten. Kullananlar var. Yemyeşil bir alan. Kocaman bir site. Hemen havuz kısmı diğer tarafta, oradan başlayamaz. Çok kalabalık havuz kısmı. Bu yüzden buradan başladık. Şık bir villa sahibi olacaksınız. Bence kaçırmayın. Merkezi konumdayız. Bu fiyatlara burada bir daha bulma şansınız yok. Bakın bir daha bulma şansınız yok. Bu son. Alan kazanıyor. Bence alanlardan olun. Şu treni artık son vagonundan yakalamayın. Kesinlikle kaçırdığınızda üzülürsünüz. Geçen sene söylediklerim bu sene almadıkları için üzülüyor arkadaşlar. Bu sene de siz seneye almadığınız için üzülmeyin. Bence kesinlikle değerlendirin. Güzel bir yer, alıcısını bekliyor. iki milyon sekiz yüz elli bin T L'ye dört artı bir villa sundum. Sürçülisan ettiysek affedin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.